Herkese alt mutfaktan selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün alt mutfağı temizlerken rezillikleri anlatacağız sizlerle beraberlikte. Kız yandım. Çok sıcak. Ah. Babam şapkası. <laughs> Ama çok yakışmadı mı? Aman saçmalama ya. Şunu. Uuu, çok iyi. Evet, bugün rezilliklerinizi okuyacağım. Çok saçma. Hepsini aklıma yazdım. Burada beyin var. Şuraya beyin. Burada beyin. Çıkardım koydum kenara ve bugün rezilliklerinizi anlatıp onlarla ilgili yorum yapıp aynı zamanda mutfağı temizleyip köpeklerin suyunu değiştireceğim ama orayı keserim. Ay çok sıcak. Market vlogu. Evet. Şimdi ilk, şimdi ilk varoşluğumuzla başlamak tandırdandan. Ee, neyse, e, neydi lan? Bir dakika bir dakika. Şuradan okuyacağım. Diyor ki nişanlımın abisiyle yattım. Bu nasıl varoşluk var? Bu nasıl varoş? Ay. Burayı görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Kes! Lan bir kişiyi bulmuşsun. Nişanlının abisiyle yatmak ne demek Allah aşkına ya. Hava sıcak zaten, beni delirtmeyin, burada yanıyorum. Üf, geliyorlar benim üstüme ya. Vallahi çıldırıyorum ya. Of. Terden, terden var ya. Kulağımın içi bile terledi. Çok sıcak. Üf. Atıyorum mesela ilkokulda sevgili yapanlar var. İlkokulda sen daha nereden geldiğini biliyorsun. Sevgili nasıl yapıyorsun ben orayı anlamadım. Çok sıcak. İlkokulda da anne babanın senin nasıl yaptığını bilmiyorsun. Gidiyorsun sevgili yapıyorsun. Ben bunu anlamadım. Bir nesil gerçekten çok çapkın. Çapkın. Çapkın işte. Neyse. Varoşlukları bir kenara bırakıp birazcık temizlik yapıp sonra da zıkkımlanmaya gideceğim markete. Orayı da biraz göstereyim. Çok sıcak ya. Hadi. Ben böyle yapıyorum. Bozuk. O yüzden fişe takmışım ki. Yükleyin.
Şurayı temizleyeyim, geliyorum. Okey, koy. Hayır, hayır, hayır. Tozunu alıyor. Eh. Aklıma keko geldi niyeyse. Ne alakası var?
Takkemi bulamıyorum. Anne! Anne!
Buradayım be, buradayım.
Beni mi çağırdın oğlum? Takkemi...
Geri verir misin? Kırma!
Takkemi...
Geri ver!
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
İşte bizim Türkiye'nin akıl seviyesi. Ee, hiçbir şey yok. Ay hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadı az önce. Bu yaşanmadı, bunu bilmiyorsunuz. Bu yaşanmadı. Ay bu çalış... Allah fişe takmamışım ki ben. Ah, bitti herhalde. Hayır, hiçbir şey yok. Ya ben orada görüyor muydum? Ben bunu istememiştim ki ya. Dur. İnşallah görmez babam video.
Buraları süpürdüm. Şimdi şurası kaldı, orayı süpüreceğim. O kadar ev tanıtım videosu yaptım, izlemediniz. Bu videoyu izlemezseniz sizin eviniz bulur. Ayağınıza fosforlu turuncu oje sürerim. Duydunuz mu? Niye? Çaycam, lama tu, çene tu. Orada bir sev. Ne ya? Bunu şuraya kaldırayım bir. Çimentoyu da kaldıracak halim yok. Şurada çimento var. Yemin ediyorum bizim evden her şey çıkar. Hatta bakın ne göstereceğim. Gel. Bizim evde bunlar da var. Adam öldürür valla. Neyse. Diyeyim de şurayı süpüreceğim daha. Bu süpürgeler tuvalette değil mi? Heh. Alt mutfağın tuvaleti de ben bunu süpüreceğim. İki tane var. Ben oraya gideyim. Buldu herhalde. Dur. Heh. Tamam. Ne? Şaka. Ne? Düşüreyim dedim de yani. Tuvalete sezon bir kaldı. Bir şey gördüm var ya, oha. Şurada. Anam.
Lan içeri gitti ya, Allah kahretmesin ya. Ters düştü bu tövbe. Biz devam edelim ya. Of, dur şeytan düzen. Çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Hayır yok. Yok. Buldum işte. Yeter. Yeter bu kadar, hadi gidelim. Yarım saat ne ara oldu anlamadım ki. Benim için bir saat yani video kısıtlı kısıtlı bir editörüm yok ki. Ah. Şimdi ne yaptım onu söyleyeyim. Veriyor mu? Bakın şöyle bir şey.
Hoplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Ben sizin sığ kalıplarınıza ve değer yargılarınıza göre motivasyona geçmek zorunda değilim.
Bacaklı. Ne lan bu? Kırmızı bacaklı çekirgemsi bir şey. Kaçıyor. Lan bir iki buldum şu an. Şunun bacaklarına gördün mü? Aha. Canlı belgesele hoş geldiniz. Ay, videoda ilk bir böcek bulmuş olabilir. Belgesel bile yaptık. Neyim ben be? Şöyle koyayım. İyi. Şimdi şey yaptık. Boynumda bir şey mi var? Ha yok. Şimdi e, mutfağı temizledik. Çöpleri attım video başlamadan önce. Şurayı süpürdüm. Herhalde o kadar. Bir de köpeklerin suyunu değiştireceğiz. Onu üşeniyorum ya. E bidon yoksa ben köpeklerin suyunu nasıl değiştireceğim ki? Üf, hadi yer değiştirelim. Tamam, markete gideceğim. Yani saat kaç? Saat daha üçe geliyor ya. Sizden artık uçağı alacağım. Uçta alamıyorum ki kaç gündür. Ben saat on ikide kalkarım yaz tatillerinde. on ikide kalkar. İşlerimi halleder, markete gider gelirim yani. Öyle bir de tavukları yedireceğim. Köpekleri yedirmek benim işim değil. Sularını ben değiştireceğim. Hat, hat. <laughs> Hatırlatma. İşlerinizi yaptıktan sonra bol bol su içmeyi unutmayın. Ben bunu günde iki kere falan bitiriyorum. Çünkü çok su içmek ses tellerine iyi geliyormuş. Ve ayrıca bıldırcın yumurtasını çiğ içmek iyi geliyor. Yumurtayı çiğ içseniz yumurtayla bıldırcın yumurtasının ne farkı var onu bilmiyorum. Bıldırcın yumurtası affedersiniz serçe parmağımın yet, kavuğuna yetmez. Ama normal yumurta benim evimi şey yapabildi ki ben normal yumurta yemiyorum. Çünkü normal yumurta ben haşladığımda içinde kurtçuk vardı ve ben onun yarısını yemiştim. Çok iğrenç. O günden beri haşlanmış yumurta yemiyorum. Neyse, tavuğum var. Tavuk yumurtası yani. Bıldırcın yumurtası onu yerim. Hadi bakayım.
Yeter bu kadar. Sesim daha güzel olsun istediğim için böyle yapıyorum. Çok sıcak zaten. Hadi kapatayım. Evet arkadaşlar. Şimdi köpeklerimin suyunu doldurmaya geldim. Çok tatlılar, kıyamam. Bir nasıl kıyabilir? Ay yavrum ya yapayım. Çiviye kurban oldum. Ne kadar tatlı. Çok tatlı. Uy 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 yiyeyim ben bunu. Yiyeyim. Yiyeyim ben bunu. Uuu, yanaklarını çekerim ben seni Tobi. Seni var ya öpesim geliyor. Seni öpesim geliyor. Yiyesim geliyor. Hmm, ne kadar tatlı, şuna bakın ya. Tipine bak. Bak şuna bak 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 ne kadar tatlı ya. Kurban oldum. Burada da büyük eşeğim var. Büyük kuşum, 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 kuşum. Çok tatlı ya. Arkadaşlar orayı size gösteremeyeceğim. Telefon şarjı takayım, zaten şarjım az. Üf, hala bir kamera alamadım. Bir kameram bile yok ya. Bir kameram bile yok şu an. Benim nasıl kameram? Gideyim ben telefonu şarja takayım. Ya videoyu bitirelim burada. Zaten şarjım yüzde on. O yüzden herkese görüşürüz. Puh. Yazıklar olsun size. Puh. Hadi yürü git. Puh.